Evet dostlarım. Herkes ampute olan evladımızı merak ediyor. Biliyorsunuz bu canımız Silivri'de bacağı enfeksiyon kapıyor barınakta. Ve tedavi altına alıyoruz. Ve bir bacağı maalesef kaybediyor geç kalındığı için. Ama onu bırakmadık. Orman Meleği ailesi himayesine aldık. Ve şu an çok mutlu. Güzel bahçesi var. Onun diğer bacağı da biz olduk artık. Değil mi yavrum? Korkma artık, korkma. Artık baba var, baba. Ben sana bakarım. Evet, bu minikleri hatırlıyorsun. Bunlar da büyüdü artık sıpalar. Bir bacak. Ne? Sıpa. Ah, suyumuz var. Mis gibi tertemiz. Bol bol suyumuz var. Oh, bol bol da mamamız var. Hı? Babayı üzmeyin bak. Baba yorgun zaten. Ay, hadi yedi. Hadi yedi, hadi, hadi. Sıpa seni. Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ağzını yediğim. Koca oğlan. Biliyorum zorlanıyorsun. Ama alışman lazım artık. Tamam. Merak etme, ben yanındayım. Duydun mu beni? Ben yanındayım evlat. Artık biz varız. Ay, artık koşuyor da koşuyor, koşuyor, koşuyor. Otur yediğim. Sıpa seni. Ah, bahçe tertemiz. Evlat, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ağzını yediğim. Sıpalar size.